Martıya Uçmayı Öğreten Kedi. 1. Bölüm Kuzey Denizi. <clears throat> İskele tarafında ringa sürüsü var diye haber verdi gözcü. Kızıl kum fenerinden gelen martı sürüsü haberi çığlıklarla karşıladı. Rahatlamışlardı. 6 saatten beri durmaksızın uçuyorlardı. Kılavuz martılar onları okyanusun üzerinde süzülmelerini sağlayan hoş sıcak hava akımlarından geçirmiş olsalar da güçlerini toplama gereksinimi duyuyorlardı. Bunun en iyi çaresi de midelerini ringalarla şöyle tıka basa doldurmaktı. Elbe ırmağının Kuzey Denizi'nde kavuştuğu yerin üzerinde uçmaktaydılar. Aşağıda peş peşe dizilmiş gemileri görüyorlardı. Gemiler dünyanın dört bir yanındaki limanlara yönelmek üzere açık denizlere ulaşmak için sıra bekleyen sabırlı ve disiplinli deniz yaratıklarına benziyorlardı. Gümüşsü tüyleri olan martı Kenga, özellikle gemilerin bandıralarına bakmayı severdi. Çünkü bilirdi ki her biri ayrı bir konuşma tarzını dile getirir, nesneleri farklı biçimlerde değişik sözcüklerle adlandırır. İnsanların işi ne kadar güç. Biz martılar dünyanın her yerinde aynı biçimde çığlık atarız diye bağırdı bir gün Kenga, uçuş arkadaşlarından birine. Haklısın, en şaşırtıcı olan da arada bir kendi aralarında anlaşmayı başarabilmeleri diye yanıtladı arkadaşı. Kıyı çizgisinin ötesindeki manzaranın rengi kopkoyu bir yeşildi. O uçsuz bucaksız çayırda su bentlerinin gölgesinde otlamakta olan koyunlarla yel değirmenlerinin tembel kanatları seçiliyordu. Kızıl kum feneri martıları sürüsü, kılavuzların talimatları üzerine bir soğuk hava akımının içine daldı ve ringa sürüsüne doğru pike yaptı. 120 beden denizi ok gibi deldi. Sudan çıkarlarken her martının gagasında bir ringa vardı. Mis gibi ringalar, lezzetli ve tombul. Den Helder'e kadar sürecek uçuştan önce güçlerini toplamaları için gereken tam da buydu işte. Den Helder'de Frisonnes adalarından gelen martı sürüleriyle buluşacaklardı. Uçuş planına göre Den Helder'den sonra Pas-de-Calais'e ve Manş'a kadar gideceklerdi. Zayn kıyıları sürüleri ve Saint Malo sürüleri onları orada karşılayacak ve Biskey semalarına kadar onlara eşlik edeceklerdi.
Böylece hızlı mı hızlı, gümüşsü bir bulutu andıran bin martı olacaklardı. Belle Ile, Oleron, Makihako, Apio ve Penas burunlarından gelen sürülerin de katılımıyla sayıları iyice artacaktı. Deniz ve rüzgarın yasalarının izin verdiği tüm martılar Biskey göklerinde uçmaya başladıklarında Baltık Denizi, Kuzey Denizi ve Atlantik martılarının büyük kurultayı başlayabilecekti. Güzel bir toplantı olacaktı bu. Kengah, üçüncü ringasını avlarken aklından bunu geçiriyordu. Her sene olduğu gibi güzel öyküler anlatılacaktı. Özellikle de Penas burnundan gelme martılarınkiler pek ilginç oluyordu. Kimi zaman Kanarya Adalarına ya da Yeşil Burun Adalarına dek uçan, yorulmak bilmez yolculardı o martılar. O ve öteki dişi martılar sandalyelerden ve kalamarlardan O ve öteki dişi martılar sardalyelerden ve kalamarlardan büyük bir ziyafet sofraları hazırlarken erkekler bir yalıyarın kıyısında yuva kuracaklardı. Dişiler yuvalara yumurtlayacak, her türlü tehlikeden uzak kuluçkaya yatacak ve civcivler tüy çıkarmaya başlar başlamaz da yolculuğun en hoş bölümü başlayacaktı. Biskey göklerinde onlara uçmayı öğretmek. Kengah dördüncü ringasını yakalamak için suya daldı. Böylece havayı delip geçen alarm çığlığını duymadı. Sancak tarafında tehlike, acil kalkış. Kengah kafasını sudan çıkardığında koskoca okyanusun üzerinde yapayalnızdı.